Selam, bugün HBO'nun en çok eleştirilen yetişkin animasyon dizisi olan Velma'yı inceliyoruz. Scooby-Doo'nun farklı bir uyarlaması ve konuşulacak çok şey var. Şimdiden iyi seyirler. Konuya geçmeden önce dizinin seslendirme kadrosuna bakalım. Velma'yı Mindy Kaling, Freddy Glenn Howerton, Daphne'yi Constance Wu, Shaggy ya da buradaki kullanılan adıyla Norville'i de Sam Richardson seslendiriyor. Konuya geldiğimizde dizi adından da anlaşılacağı gibi sadece Velma'ya odaklanan ve Scooby-Doo evreninde geçen bir yapım. Velma kendi iç dünyasındaki problemlerle birlikte üzerine kalan bir cinayetten aklanmak için uğraşırken kendini gizem çözerken buluyor. Biz de hem iç dünyasını hem de gizemleri izliyoruz. Ayrıca dizi Scooby-Doo'nun yetişkinlere yönelik ilk versiyonu. Dizi Velma'nın kendini tanıttığı monologlarla başladı. Daphne'den nefret ettiğini söylemesiyle de devam ettik. Daha ilk dakikadan cinsel içerikli görüntülerin de yer alması dikkat çekerken ilerleyen süreçte kızlar seks sattırır, hikaye sattırır fikir ayrılığından dolayı kavga ettiler. Burada hem kendi yapımlarına hem de benzer diğer yapımlara giydirildi. İlk bölüm özellikle eleştirilen her şeye dizide yer verilmiş. Aydınlanma klişeleri, diğer televizyon klişeleri bol bol kullanılmış. Beyazların İsa'yı veya bir boksörü canlandırma hayranlığına kadar belirtmişler. Burada bize bırakılan şey banyoda çıplak bir şekilde kavga eden kızları izlerken seks mi sattırır yoksa hikaye mi bunu düşünmek oldu. Dizinin çizimleri oldukça güzel. Velma'nın gördüğü halüsinasyonlar da çok ciddi bir gerilim katmış. Şiddetli panik atağının olması orijinal Velma'nın hafif silik ama zeki, aynı zamanda da gerçekleri görebildiği için daha cesur yapısını çok değiştirmiş. Dizide kıskançlık krizlerine giren, zeki ama aptal aşık, kompleksli ve sağduyudan yoksun bir kız izliyoruz. Her karakteri farklı bir ırktan yapmaları da son dönemin herkese hitap edelim çabasından başka bir şey değil. Orijinalin dışına çıkmaya devam ediyorlar. Tıpkı siyahi elfler gibi. Aile sorunlarına çok fazla odaklanıyorlar. Her karakterin bu konuda ciddi sıkıntıları var. Tüm travmaları da yine buna bağlayarak sempati beslememizi istemişler. Bazı durumlara verilen absürt tepkiler çok komikti. Bacağı kopan çocuğun bunu umursamaması gibi. Ancak her iki dakikadan biri cinsel içerikli bir sahneye dönüştüğünden aşırı abartılmış bu durum gülmenizi de engelliyor. Fred'in Hitler'e dönüştüğü kısım da güzeldi. Hazır Fred demişken dizide gördüğümüz babasını seslendiren Frank Welker, Scooby-Doo serilerinde hem Fred'i hem de Scooby'yi seslendirmiştir. Hayvan karakterleri seslendirmekte çok başarılı bir aktör kendisi. Gizem makinesi de orijinal serinin o ikonik kamyonetiyken burada bir uyuşturucu türü olarak verilmiş. 1.6 IMDb puanıyla açılış yapan dizi her gün ciddi anlamda daha da dibe batıyor. Kendisi şu an puanlama olarak hem HBO'nun hem de Warner Bros. Animation'ın en kötü puanlı yapımı. Karakterleri daha da yetişkinlere yansıtabilmek için Scooby'yi diziye eklememişler. Başrolün olmadığı ama geri kalan herkesin olduğu Scooby'siz bir Scooby-Doo dizisinin büyük bir fiyasko olması şaşırtmadı.
Daily Mail dizinin büyük bir felaket olduğunu açıklamış. Bunu da hayranların söylediğini dile getirerek belirtmiş. Gerekçe olarak da tüm karakterlerin ırk ve cinsiyetlerini değiştirerek 15 yaşındaki karakterlerin aşırı cinselleştirilmesi gösterilmiş. Böylece orijinallikten de çok uzaklaşılmış. Velma gerçekten de Scooby-Doo adı altına yapılmış çok kötü bir dizi olmuş. Tamamen bağımsız karakterlerle bu tarz bir şey yapılmış olsa çok daha başarılı olabilirlermiş. Dizide değinilen bazı noktalar hoşumuza gitse de temele baktığımızda herhangi bir karaktere sempati besleyemiyorsunuz. Sadece yemekle kandırılan Shaggy ve Scooby nerede? Buradaki tipler nerede? Pardon, Scooby bu dizide tamamen yoktu. Marka adı altında para kazanma ve popüler bir iki yapımdan esinlenme yoluyla ortaya çıkarılmış bir iş olmuş. Biz beğenemedik. Siz ne düşünüyorsunuz? Velma beklentilerinizi karşıladı mı? Düşünceleri bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.